Merhaba. Bu arada düzelttim şeyleri. Zamanımız yoktu. Şimdi devam ediyoruz. En son bunları yapmıştım. Reklam çıktı aynı bir şekilde. Videoyu durduracağım. Seviliyorsunuz. Bye. Ee, reklamdan sonra geri geldik. Geldik derken geldim. Bu arada şunu şöyle alacağım. Bu arada bir daha reklam çıkmaz. Biliyorum. Videoyuz. Evet. Zamanımız yoktu. Envanter düzenlemedik. Böyle böyle. Şunu şöyle al. Güzel. Gezelim. Bir ev yapalım. Odun toplayalım derken arkadaşlar ben bu arada e, videoyu durduracağım. Çünkü e, taş toplayacağım. Bayağı bir taş toplayacağım. Kırık taş ya da normal taş değil. <clears throat> Başka bir e, şey taş. Çok uzun sürer. O yüzden videoyu durduracağım. Geri geleceğim sonra. İnşallah güzel bir ev yaparız. Ee, Emirhan nasıl yapsınsa öyle yapacağım. Bu arada aklımda Emirhan evi var. Emirhan C T N. Bilmiyorsunuz. Bakın işte ben nasıl göstereyim böyle. Allah Allah. Gidin siz bakın Allah Allah. Bana ne? Bana ne? Videoyu kapatın. Ha. Ee, bu arada çok boş yaptım. Ee, taş toplayıp geleyim ben. Hemen geliyorum. Hemen. Hemen. Arkadaşlar şu an ben çok kötü bir şey yaptım. Zaten anlamışsındır. Dünya nerede ben diyeceksiniz. Ben yanlışlıkla sildim. Ve çok kötü bir an. Biliyorum, çok kötü bir an. Evet. Gerçekten yalan söylemiyorum. Gene o, o taştan toplayacağım. Allah senin. E, bu arada tuvalete gitmiştim. Bir dakika kapıyı kapatayım arkadaşlar. Evet şu an çok üzgünüm.
Video kaç dakika olacak bilmiyorum. Yani çok kötüyüm. Ben niye böyle oyuncuyum ya? Tamam. Tamam lan. İddia koyuyorum. İddia koyuyorum. Bir daha böyle bir şey yaparsam ben ben neyse. Bu arada böyle bakmayın. Aa, ne güzel şey var. Aynı yer değil bu arada. Aynı spine o aynı da oyun. Allah'ım. Ya birisi bu sunucuda trollerse ben onun neyse. Bak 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 e Espo esporcuyum ben arkadaşlar, bakın. O bakın esporcuyum ben, anlamıyorsunuz. Oh yeah. Bu arada esporcu değilim. Değilim de. Ah, sonunda. Ah, bal kabakları var. Çok güzel. Aa! Az kalsın buraya düşecektim. Burada bal kabaklarını bununla kazıyorduk. Evet. Anladım. Lazım olur. Evimize süsleriz. Ee, ben bu arada ne yapacağımızı buldum. Ee, şurası kaç blok? Bir, iki, bu yetmez. Daha büyük lazım. Hmm. Şuraya bir şey yapabiliriz. Şuraya toprak ekeriz. Şu solda burada. Burada şey yaparız. Ee, bu arada Emirhan C T'nin şeyini yapmayacağım. Aklımda çok güzel bir fikir var. Buraya şey yaparız. At yaparız. Ee, şöyle yaparız. Böyle yaparız. Böyle yaparız. Başka ne yaparız? Ha, tamam. Evet, sadece beni izleyin. Sadece.
Ee, böyle olmayacak. Ben şöyle düzelteyim. Belki sıkılırsınız. Böyle yapacağım çünkü çok uzun olacak. Videoyu durdurayım, yapayım. Sonra son halini yap. Sonra evi yapalım. Evet yapalım. Ee, yapayım ben. Düzleştireyim. Videoyu durdum. Evet arkadaşlar aldım. Şöyle. Bu arada bak bu kadar. Bu kadar taş topladım. Nasıl topladığımı sakın sormayın. Zaten biliyorsunuz. Başka bir yerde nasıl olacak? Bak, bakın. Doğru ya, sadece beni izleyin dedim. Evet, beni izleyin. Hemen şuradan taş ama çalışma masasını şöyle koyayım. Kas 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 kas. Çok uzun sürecek. Ah, bu biraz sıkıcı olacak. Galiba videoyu durdurmam lazım. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, yaptım da birazını yapabildim. Şöyle bir şey olacak. Devamı çok güzel bir şey olacak. Sıkılmayın diye böyle bir şey yaptım. İsteyim biraz beni. O kadar da değil yani. Bekleyin. Akşam oluyor. Evet, gerçekten akşam oluyor. Ee, koyun yok mu? Galiba yok. Aha koyun. Allah. İnşallah bir tane daha vardı. Oh yün. Yünü bana geldi. Şurada da var. Şurada. Aa. Arkadaşlar. O Çok kastı. Bu ne? Şöyle toprağım vardı. Bu bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, evi, bu bölüm evi yapamadık. Zaten on dakika oldu. Tam on dakika oldu. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Evet. Şöyle bekleyeceğim. Ve bay bay.